<laughs> Normal fare olarak benim adım.
Ya kedi. Kaç. Beni takip et. Fare deliği bulacağım. Oh, uyudu. Bence kedi çıkmayalım. Belli ediliyor orada.
Galiba. Ben normal fare iğrenç. İğrenç normal fare.
Ya tahta yok.
Hmm.
Tahta al. Tahta var mı orada? Kedi vardı. Kedi ama bizi görmedi. Ya çok azdı ki yer burada. Şunu açayım. Bu kurtarma anahtarını almış.
Daha kedi geliyor. Daha kedi geliyor.
Gördüm. En arkada sen varsın galiba.
Ee,
Yok. O başkasıymış. Ben şu an en arkadayım.
sen neredesin ki?
Çok arkadayım. Ve ben çok yavaş gidiyorum.
Ben bir tur daha gittim evde.
Çok, çok yavaş gidiyorum ya.
Kedi orada.
Biliyorum. Yakalandım.
Seni mi yakaladı?
Ha.
Tam anahtarı birinde ya.
Biliyorum. Bir de levye de var elinde.
Kurtarsa ya.
Kurtarmıyor. Ha, kurtarıyor. Kurtardı. Ya yine yakalandım ya. Orada kedi var. Oralarda bir yerlerde. Bak orada. Güzel yerdeymiş. Sen nasıl hızlı gidiyorsun?
Bilmiyorum işte.
Merhaba. Kedim var arkamda.
Parayı, pa- parayı almış. Burada hiçbir şey yok.
Kim almış parayı? Aa burada. Koyacak. Koyacak.
Koy hadi.
Hah koydu, hadi kaç. Ee,
Bunu kurtarma anahtarıyla buraları açması lazım.
aynen. Oradan bir tane şey çıkacak. Umarım kedi gelmez.
Neyse.
Her şeyi de alıyorlar. Şurayı açmadılar. Bana ne, umurumda değil. Çok yavaş gidiyorum. Orada kedi mi var?
Öz, özel anahtar alayım mı?
Evet. Özel anahtar mı?
Evet, sarı anahtar işte.
Al.
Aldım.
Onu kullanamamışlar.
Ne, neden onu almadılar?
Aldılar sonra kedi yakalamış herhalde.
Yok.
Hadi gel şurayı aç.
Nereye?
Gel beni takip et, şu merdivenden çık ilk önce. Kedi var mı diye. Kedi yok galiba.
Bir yeri neden açmamışlar anlamadım.
Çok yavaş gidiyorum ya. Hadi bak şuraya.
Neresi?
Şu taşın yanındaki yer. Ben çok yavaş gidiyorum. Oraya aç. Aç. <gasps> Kedi var. Kedi var. Kaç. Uyudu. Ama hala kaç.
Açtım, kurtarma anahtarı burada.
Tamam. Kurtar onları sonraki uyuyuşunda.
Tamam.
Çünkü birazdan uyuyacak. Uyandı. Yakalandım. Kurtar beni.
Hı.
Kafesin yanında.
Çabuk aç.
Kaçamıyorum ki çabucak. Çok yavaş gidiyorum. Yakalandım.
Yine mi?
Şöyle çaktırmadan gideyim. Aşağıya ineyim bari artık. Kurtarma anahtarı lazım burada. Aa, odun çıktı. Burada temelli kurtarma anahtarı lazım.
Tamam, geleceğim oraya.
Şunu alayım. Oh, açtım. Merhaba.
Merhaba.
Ya bir sağ geldi. Günlük. Günlük.
Aldım ben aldım.
Yakalandım.
Aa, ben de yakalandım.
O da yakalansın da bitsin.
O kadar günlüğü aldık falan. Ee,
Bitmedi.
vallahi. Sen video çekiyor musun?
He.
Ben normal <laughs> olarak buldum. İğrenç. Aa, biri var, kurtaracak bir de.
Aha. Böyle çıkamamış gibi yapayım. Hmm. Uyudu.
Aferin fare.
Ya yine yakalandım. Ya beni burada yakaladı. Oh, gitti. Ha, kurtar beni. Teşekkürler. Sen devam ettin mi açmaya onları diyeceğim ve kedi var.
Nga.
İyi. Açık açık. Kaç. Kaç çabuk.
Kaçtım.
Tamam. Ya geri.
Ben kaçamadım. Kral mantarı başka yerinde mi?
Galiba bilmiyorum.
Aşağıda kedi mi var acaba?
Evet, önceden vardı. Çıkmak istiyorum ya. Sinirim bozuldu.
Ne yapmak istiyorum?
Çıkmak istiyorum kediden.
Tamam, buldum.
Burada.
Kurtarma mantarını buldum.
Tamam. Başka birisini kovalıyor. Ama yakınlarda.
Zaten üç saniye kaldı.
Sen kaldın bir tek.
Cidden mi?
Galiba bilmiyorum.
Başkaları da vardır burada.
Kurtar hadi.
Kurtaracağım.
Nereden geliyorsun? Buradan. Ice'tan mı buldun yine?
Hayır, başka bir yer.
Hı. Bir şuraya doğru düzgün inemedik. Gel abla buraya. Açacaktık ya. Daha fazlasını açamadık.
Başka nerede var?
Var işte. Aha günlük iki. Var ya burada bir de. Ama buradan da bir tane eşya çıktı. Al onu.
Alamadım. Kedi geliyor.
Yakalandım. Boş ver.
Neyse, üç, iki, bir.
Sıfır.
Aha, kedi.
Yakalayamadı seni.
Evet. Hadi bir.
Shop'a bir bakayım. Ya bota bastılar hepsi. Ne seçilecek acaba? İki player, iki bot.
Ne seçelim?
Bilmem. Hadi.
Biri bakıyoruz.
Ben de diyeceğim.
Ben de. Ha, aha. Go.
Biliyor seçilmiş. Sen e, pastalı fare mi oldun?
Evet.
Tamam. Kurtarma anahtarını hemen al.
Hmm. Tamam. Tamam, anahtarı nerede şu an onu görmeye çalışıyorum.
Ya. Hadi çabuk alacaklar.
Nerede kurtarma anahtarı?
Ya orada işte bir tane merdiven var ya. Gel şuradan takip et beni.
Tamam.
O merdiven değil. Diğer merdiven sonra sana karşılıyor kurtarma anahtarı. Git hadi.
Tamam.
Ben de açayım şu kapıyı.
Tamam, aldım kurtarma anahtarını.
Tamam.
Aç madem şurayı ya. Aa, mavi kare lazımmış. Fındık aşağıda şuraya.
Ya. Pislikler. Ben zaten çok yavaş gidiyorum.
Mavi kare neredeydi?
Senin yanlışlıkla galiba yakalıyordum.
Burada.
Ya nasıl yakalanmadı o fare? Ay ben oynamıyorum ya. Neredesin? Aha. Lütfen. Fare deliklerini açma.
Açıyorum zaten. Ya neden sen aldın pembe anahtarı?
Slenderman faresi.
Buraya yeşil kare lazım da bir yeşil kareyi aldı ki ya.
Yine mi Slenderman faresi? Beyaz suratlı olan.
Ha tamam, koy oraya yeşil kare.
Ya o gıcık işte. Buradan atlayacaklar sonra. Sen, sen atlama.
Hı. Neden?
Çünkü onları yakalayacağım orada.
Tamam. Atlamadım ben.
Tamam.
Atlayayım şimdi.
Hayır, bilmiyorum.
Tamam.
Slenderman hala orada mı?
Bilmiyorum ki. Slenderman buradaymış.
Tamam. Gizleneyim ben o zaman. Görmesin beni. Diğerini yakaladım.
Evet dedi. Aha.
Hayır. Atladı mı söyle.
Hayır atlamadı, hala burada.
Atlamıyor ki.
Tamam, oradan iniyor.
Hayır. Dur bekle, ben söyleyeceğim sana.
Atla, atlayacak mı iniyor mu?
Bilmiyorum ki. Daha şu an atlamıyor da inmiyor da bir şey yok.
Atlayacak galiba.
Yok indi. Yok hala inmedi lan. Başka şu kapıdan çıktı. Şu kapı.
Tamam.
İniyor şuradan şu an.
Emin misin?
Evet.
Bir tane daha fare var. Ya neden ya?
Açsana şuraya madem pembe anahtarlı. Slenderman faresi.
Hala mı yukarıda? Aşağıya mı indi?
Bilmiyorum ki. Buradaydı daha demin. Nereye gitti bilmiyorum.
Ben de geleyim. Kedi çok yavaş gidiyor. Hala help yazıyor kesin. Help. Hala help yazıyor. Hala.
Pembe anahtarı açsana. Ya salak mısın sen ya?
Onu yakalayacağım, sonra sen de al.
Şey burada aşağıda şu an şurada.
Tamam.
Gitti. Kafesin oradan falan gitti herhalde.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Ödüm kopuyor bazen. Birazcık ama belli olmuyor. Sadece pasta var. Ama hala ya.
Üf buraya gelmiş lan.
Ya pislik.
Ya burayı açsana madem, salak mısın sen ya? Üf, ver madem bana pembe anahtarı. Aa,
Ya neden ya oraya geliyorsun?
bilmiyorum. Hmm.
Üf, ya görmüyor musun beni?
Hmm.
Ben nereden bileyim senin orada olacağını?
Hmm, neyse.
Orada sıkıştıracağım onu.
Hmm.
Gel lan buraya. Heh, yakaladım o Slenderman faresini de. Bir tane fare kaldı herhalde. O da normal fare. Aha, orada gördüm. Hala bitmedi.
Bir tane de kafesin önünde var.
Tamam, onu al.
Bak bak şurada bak.
Tamam, tamam. Aldı mı kurtarma anahtarını?
Hayır.
Tamam. Ya neden gelmiyorsun? Pislik. Kesin şuradan gelecek.
Tamam. Oraya kafes koydum. Gel lan buraya.
Atilla ka kapana yakalandı çabuk.
Tamam. Ee, başka yok mu? Hala bitmedi.
Ha bak burada var.
Tamam gördüm. Geliyorum. Kurtaracak mı size?
Hayır kurtarmıyor şu an.
Korkuyorum kurtaracak diye. Herkes saçılacak sonra. Orada pislik arabalı. Monster truck'lı. Uyudu. Hadi çabuk uyan. Kesin alacak. Ben zırdan şuraya şey koyayım. Kaçsa da sadece Slenderman faresi kaçacak. Diğerleri çıkmış. Şöyle birazcık koyayım. Gördüm. Buradan gelecek. Lan ne oluyor? Şeyler oluyor ama anlamadım. Ya nerede? Slenderman faresi de çıkmadı. Nerede abla? Orada. Gördüm. O nasıl bir surat? Şimdi orada sıkışacak yine herhalde. Ya bu ne böyle ya? Neden böyle bir, bir yer çıkılmış? Yakalandı mı kafese?
Hayır.
Çok iz yapıyor ama. O truck. Monster truck.
Aynen.
O yüzden görebiliyorum.
<laughs>
Ya pislik. Gördüm yine. Bayağı yapıyor ve yeni bir fare. Ama yakalanmıyor ki, çok yavaş gidiyor kedi. Çıldıracağım. Lütfen kaçmayın. Ben videoyu artık bitiriyorum.